Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Evet bugün yine sizlere ibret dozu yüksek, bizlere ders almamızı sağlayacak, içimizi sızlatacak, anlatacağım konu hakkındaki belki düşüncelerimizin değişmesini sağlayacak çok güzel bir hikaye anlatmak istiyorum. Sizlerden ricam lütfen anlatacağım hikayeyi baştan sona dikkatlice dinlemenizdir. Her ne kadar anlatım olarak pek de bu işi becerebildiğimi söylemesem de ama dikkat ettiyseniz Hani bir şeyler anlatmış olayım diye değil de içimizde bir şeyler uyandıracak olan, dinlediğimiz vakitte bizlerin bir şeyler verecek olan ibret verici kıssaları anlatmaya çalışıyorum. Rabbim bizleri anlatılanlardan mutlaka istifade eden, bu istifadeyi kaybetmeyip her daim muhafaza eden kullarından eylesin. Ve anlattıklarımız ruhumuza manevi şifa olsun diyelim. Buyurun başlayalım. Fakir bir işçi bir gün işinden çıkartılır. Bunun üzerine başka da hiçbir gelir kaynağı olmadığı için çoluk çocuğu arka arkaya üç gün aç ve susuz kalır. Adam iş bulmak üzere nereye başvurduysa işimiz yok cevabı ile kapılar yüzüne kapanmaktadır. Üst üste üç gün midelerine hiçbir gıda girmeyen yavruların dinmeyen ağlayışları annenin yüreğini parçalayacak dereceye gelir. Bey görmüyor musun? Açlıktan yavrularımızın yüzleri sarardı. Hadi biz neyse dayanırız ama onlar bu kadarına tahammül edemezler. Bu sefaletimizin sonu ne olacak? Bir şey düşünmüyor musun?" dedi. Adam düşünceden öne eğilmiş başını eşinin yüzüne doğru kaldırarak ona der ki: "Karıcığım, günlerdir başvurmadığım kapı kalmadı. Piyasaya göre en düşük ücret karşılığında iş aradım. Tek bir kerecik olsun karnınızı doyurabileyim diyen olmadı. Kimse bana iş vermiyor." Yavrularımın açlıktan erimeye yüz tutan ciğerleri benim de yüreğimi parçalıyor. Ama anlıyor ve görüyorsun ki elimden bir şey gelmiyor. Bu sözler üzerine kadın kocasına der ki, Öyle ise şu benim gelinlik günlerinden kalma başörtümü götür sat. Ne kadar tutuyorsa bir şeyler al getir de hele bir kereliğine olsun şu yavrularımızın kayrını doyuralım. Kulların rızkını veren Allah cömerttir, kerimdir. Elbette bizi hayır kapısını açar der.'' Adam utançtan yüzü kızararak ve düştüğü acıklı, çaresizliğin ıstırapını ruhunun derinliklerinde duyarak karısının gelinlik çeyiz sandığından çıkarıp getirdiği hiç kullanılmamış başörtüsünü alır ve satmaya yollanır. Başörtüyü o zamanın parasıyla ancak iki dirheme satabilir. Aldığı para ile yiyecek bir şeyler satın almaya giderken yolun üstünde bir dilenciye rastlar. Adam gelip geçenlere şu sözlerle yalvarmaktadır. Allah rızası ve peygamber aşkı için boş geçmeyiniz. Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak karşılığında bana yardım etmek isteyen yok mu? Dünyada hiçbir şey olmayan kelimenin tam manasıyla muhtaç bir kimseyim. Adam dilenciye sokulur, karısının gelinlik başörtüsünü satarak aldığı ve günlerdir açlıkla boğuşan yavrularının bir öğünlük yiyeceğini ödeyeceği iki dirhemi olduğu gibi cebinden çıkarır, zavallı dilenciye verir şimdi eli boş eve dönmekten gerçekten utanmaktadır. Çemberin parası ne oldu diye sorduğu zaman karısına ne cevap verecek? Kadıncağıza nasıl çemberine iki dirhem verdiler. Onu da ilk rastladığım dilenciye verdim. Adamın yalvarmalarına dayanamadım diyebilecekti. Bu düşünceler içerisinde camiye varıp akşam namazını kıldıktan sonra çöken akşam karanlığı ile birlikte ve bomboş ellerle yine evine döndü. Karısı ve çocukları sabırsız bakışlarla bir şeyler getirecek diye yolunu gözlüyorlardı. Geç de kalınca her halde iyi bir şeyler getirecek diye sevinmişlerdi. Adam ümitsiz bir halde ve hep önüne bakarak kapıdan içeri girince kadın şaşakalır ve o akşam da aç kaldıklarını anlar. Yavrular kim bilir kaçıncı kere hep bir ağızdan artık açlıktan kasılmaya yüz tutmuş zayıf bir sesle ağlamaya başlarlar. Kadın hem kızgın ve hem de şaşkın bir ifadeyle kocasına başörtüsünü ne yaptığını sorar. Adam her şeyi olduğu gibi anlatarak başörtüyü sattıktan sonra yiyecek bir şeyler almaya giderken yolda rastladığı dilenciye elindeki iki dirhimi verdiğini karısına söyleyiverir. Kadın işin üç yüzünü öğrenince üstün bir sabır ifadesi takınarak kocasına şöyle der. Başörtünün parasını madem ki Allah yolunda verdin o ulu ve zengindir. Gösterdiğin cömertliğin karşılığında bize dilediği anda karşılığını vermek gücüne fazlasıyla sahiptir. Sen yine en iyisini yaptın. Bakalım önümüze hangi kapı açılacaktır? Sabahleyin kadın kocasına bu defa yine baba evinden getirdiği bir duvar saatini verir. Şimdi de bunu satmaya götür ve karşılığında eline geçen para ile eve yiyecek bir şeyler getir der. Ertesi gün adam çarşının her tarafını gezer saati satmaya çalışır fakat hiçbir müşteri bulamaz. Yorgun argın ve yine eli boş gideceği için üzgün bir halde eve dönerken bir balık satıcısına rastlar. Adam avazının çıktığı kadar yüksek bir sesle ''Balık var balık'' diye bağırıyor. Fakat elinde son olarak kalan iki balığa müşteri bulamıyordu. Adam balıkçıya sokulur ve ona der ki ''Şu saat benim işime, o balıklar da senin işine yaramaz. Öyleyse sen bana elinde kalan iki balığı ver, ben de sana karşılık olarak şu saati vereyim. Müşteri ayartmak için sabahtan beri bağıra bağıra sesi kısılan balıkçı adamın teklifini kabul eder. Balıkları verir, karşılığında saati alarak oradan uzaklaşır. Günlerden biri ilk defa eve yiyecek bir şey götürebileceği için ölçüsüz derecede sevinen adam balıkları kapar kapmaz hızla evinin yolunu tutar. Babalarının yiyecek bir şey getirdiğini gören çocuklar neşe ile birbirlerine sarılırlar. Kadın balıkların içini temizlemek üzere mutfağa girer. Az sonra gördüklerinin karşısında şaşkına dönerek kocasını çağırır. Balıklardan birinin karnından bağırsak yerine parlak ve iri bir inci çıkmıştır. Adam inciyi alır, bir kuyumcuya koşar. Kuyumcu incinin benzersiz değerde bir mücevher olduğunu kendilerine sattığı takdirde karşılığında 14 bin dirhem ödemeye hazır olduğunu söyler. Adam artık anlar ki kötü talihi değişmiştir. Çektiği ağır sıkıntılar son bulmuş, Allah ona nimet kapılarını açmıştır. İnciyi satarak kuyumcudan uçağa uça evine yönelir. Olup bitenleri karısını anlatınca bütün ev şeye gömülür ve hepsi bir ağızdan kederlerini gideren Allah'a ölçüsüz şükürler ederler. Tam bu sırada kapıya gelen bir dilencinin sesi duyulur. Adam dua ve yalvarmalar içerisinde şöyle seslenir. Ey hani halkı! Esirgeyici Allah size bağışladığından bana da verin. Adam hemen kapıya çıkar, dilenci der ki, tam şu anda Allahu Teala hiç beklemediğimiz bir şekilde ve içinde günlerce kıvrandığımız bir açlığın sonunda 14 bin dirhem bağışlamıştır.'' Madem ki sen Allah'ın rızası için Allah'ın bağış ettiğinden pay istiyorsun, dur bekle. Bu paranın yarısını sana getireyim, kalan yarısı da bizim olsun, der. Kendisine daha ilk istemede 7 bin dirhem kazandıran bu taksime fazlasıyla memnun görünerek razı olan dilenciye paranın yarısını getirmeye giden ev sahibi kapıya döndüğünde dilencinin orada olmadığını görür. Sağı solu iyice araştırdıktan sonra her nedense adamın çekip gittiğini anlar. Ev sahibi bütün keder ve sıkıntılarından sıyrılmış bir rahatlık içinde yatağına uzanınca rüyasında kapıdan kaybolan akşamki dilenciyi görür. Ona neden parayı beklemeyerek kaybolduğunu sorunca şu cevabı alır. Ben herhangi bir dilenci değildim. Allah'ın meleklerinden biriydim hayırseverliğini ve Allah rızasına bağlılık dereceni ölçmek üzere insan kıyafetine girerek o anda kapına geldim. Beni bizzat Allahu Teala seni son bir defa daha deneyerek dereceni yükseltmek için evine gönderdi. Geçen akşam karanın başörtüsüne karşılık eline geçen iki dirhemciyi çocuklarına yiyecek almaya giderken verdiğin dilenci de yine bendim. Gönül rahatlığı ile o iki dirhemi Allah'ın rızasını kazanayım diye bana verince Allahü Teala sana o inciyi bağışladı. Bu akşamki ölçüsüz cömertliğinin karşısında da öbür dünyanın eşsiz zenginlikteki cennet nimetine kavuşacaksın. Ne mutlu senin gibi Allah'ın rızasını en sıkışık durumlarda bile en önemli gaye bilen bahtiyar müminlere.'' Evet sevgili dostlar. Anlattığımız hikaye mi? Hikaye. Peki olur mu? Evet. Çok daha fazlasıyla olur. Rabbim kimi kulunu deneyerek de verir, kimi kulunu hiç denemeden verir. Ama şunu bilmek lazımdır ki genelde adetullah olan Rabbimizin deneyerek yani imtihan ederek verdiğidir. Mülk onun, saltanat onun, hikmetinden sual edilmez. O nasıl uygun gördüyse o şekilde olur. Biz kullara düşen kulluğumuzu bilip imtihanda olduğumuzu bilip ona her halükarda boyun eğmektir, teslim olmaktır. Rabbim bizleri kazanamayacağımız imtihanlarla imtihan eylemesin ve yaşadığımız müddetçe de imtihanda olduğumuzu unutturmasın. Amin. Evet sevgili dostlar, bu gibi güzel bilgilerin paylaşılmasını, yayılmasını, daha fazla duyulmasını istiyorsak kanalıma abone olup beğeni atarsanız, sevdiklerinizle de paylaşırsanız bu güzel işte bize destek olmuş olursunuz. Ayrıca Instagram hesabımı da takip etmenizi isterim. Oradan da burada yayınlamadığım çok güzel hadis-i şerifler, dualar, özlü sözler yayınlamaya çalışıyorum. Gayret bizden, muvaffakiyet Rabbimizden. Rabbim hepinizden razı olsun. Bir başka güzel videoda görüşmek üzere Allah'a emanet olun.